Selamun aleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben ne yapacağım? Burada benim bir koyun etim var. Buradan da teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Rabbim dileğini kabul etsin inşallah diyorum. Abdullah Can biliyorsunuz 23 yaşında. Onun ilkokul öğretmeniyle hala bağımız var. Çok seviyorum. Çok takdir ediyorum. Mükemmel bir insan. Gerçekten de yıllardır da hiçbir zaman o bağımız kopmadı. Her zaman telefonlaşırız. Hani birbirimizi göremesek de her dakika, her saniye kalplerimiz bir arada açıkçası. Dün canım ilkokul öğretmenimiz yani Abdullah Can'ın öğretmeni ziyarete gittik. Zaten telefon açtı. Hani seni görmek istiyorum, sesini duymak istiyorum. Hani özledim. Ben de onu çok özlemiştim gerçekten de. Bir daha işte onlar adak kesmişler. Allah kabul etsin. Koyun eti. Buzluğumda da var, yine buzluğa da attım. Ve ben de bunu çıkardım. Yani et yıkanır mı? Yıkanmaz ama bu buzluktan çıktığı için suya bıraktım biraz. Ve tencereme koyacağım, düdüklüme. Bununla nohut yemeği yaparım diye düşünüyorum. Düğün çorbası, pilavımı yaparım. Böyle yani bir şeyler yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bakalım sığacak mı düdüklüm, onu da merak ediyorum. Olmazsa biraz daha erimesini bekleyeceğim. Sığmazsa bayağı kocaman bir parça. Etli kemikli. Hani bunu kesebileceğimi de sanmıyorum açıkçası. Ama yine suda biraz daha bekletip o şekilde kesebilirim diye düşünüyorum. Yani. Biraz daha suda bekleteceğim. O arada da kahvemi içeyim ben de. Biraz daha dursun suda. Azıcık daha şey yapsın ki içine sığdırabileyim. Yoksa sığdıramıyorum. Düdüklüye atarım. Bir saat düdüklüde pişiririm. Ondan sonra da onunla işte çorbamı, düğün çorbamı, pilavımı, yemeğimi yaparım Allah'ın izniyle. Allah kabul etsin. Rabbim bütün dualarını kabul etsin diyeyim. Değil mi? Bakın düşünün kaç senedir hiç bağımız kopmadı ve Abdullah Can'ı çok seviyor. Yani ben çok küçük yaşta anne oldum. Hep bana rehberlik yaptı gerçekten. Hep böyle bana yol gösterici oldu. Öğretmenimiz gerçekten de çok değerli. Değil mi? Çocuklarım öğretmenler konusunda çok şanslı. Hala da yani Deniz'in olsun ilkokul öğretmeni, Almina'nın olsun. Hepsi çok değerli benim için. Gerçekten hepsini de çok seviyorum. Şimdiki öğretmenleri bile mükemmel, harika.
insanlar. Yani hiçbir zaman şimdi hele Deniz'in yani nasıl diyeyim, Deniz'in psikolojisi çok bozulmuştu. Bayağı uğraştık ettik. Birkaç ay biliyorsunuz. Allah razı olsun onlardan da, öğretmenlerimizden de sabırla hep ilgilendiler Deniz'le. Hep sabır ettiler. Bizler gibi aynı. Hani biz anne babayız, biz mecbur sabır ediyoruz. İşte toparlanacak, edecek vesaire. İşte her şey düzelecek. Hani biz anne babalar daha sabır ama öğretmenler de bizim kadar sabretti. Hep bizle beraber yani bize yol gösterici oldular. Allah haklarını yani ödeyemem hiçbirisini. Benim için çok değerliler. Gerçekten de bütün yani bizim karşılaştığımız öğretmenler gerçekten de çok değerliler. Geçen de anne işte normalde ortaokullarda o tarz şeyler olmaz ama sınıf öğretmeni de çok iyi bir insan. İşte son iki ders işte kitabını Almina Nur koymayı unutmuş. Oraya bırakmış. Aceleyle çıkmış evden işte. Ben götürüyorum zaten. O gün de arkadaşları geldi kapıya. Onlarla birlikte okula gitti. Din kültürü kitabıydı sanırım. Bir de baktım Almina'nın sınıf öğretmeni telefonu açıyor ve efendim hocam dedim. Hemen direkt Almina al kızım dedi. Hemen ona verdi. İşte Almina da derdini anladı. Anne dedi son iki dersi yetiştirebilir misin? Başka bir yerdeyim ama yetiştiririm dedim. O şekilde gittim. Kitabı yetiştirdim. Yani başka öğretmen olması şey der mesela hani getirseydim bu senin görevin denilebilir. Ona da katılıyorum kesinlikle. Hani unutabilirsin artık bir günlük ya da eksi alırsın vesaire ama hani ödevini de akşamdan tamamlamıştı din kültüründe. İşte dua ezberlenecekti, dua yazılacaktı, anlamı vesaire. O gün de işte artı eksi olayı vardı. Ve heyecanla Almina aradı. Yani öğretmenimiz de Almina'nın sınıf öğretmeni erkek, Deniz'inki bayan. İkisi de mükemmel insanlar. Gerçekten de haklarını ödeyemem. Yani o konuda çok çok şanslıyım. Yani böyle hala uğraş gidiyoruz. Bunu buraya sokamadım ne yazık ki. Bunun birazcık daha erimesini bekleyeceğim ve birlikte oturma odasını temizleyelim. Ay. Nefes nefese kaldım. Dün annemler bizdeydi. İşte çayımızı, çorbamızı içtik. Böyle koşuşturmacalı bir gündü yine. Yeter ki sağlık olsun. Dün video açamadım. Çok böyle yoğun geçti gerçekten de. Kalabalıktık. Oturduk işte sohbet, muhabbet.
Bu şekilde vakit doluyor, geçiyor. Ama birkaç gündür kafam gerçekten daha rahat. Tabii ki de şehit haberlerimiz var. Onlara çok üzülüyorum. İşte paylaşılan videolar. Ben de kendi sosyal medyamda sürekli paylaşmaya çalışıyorum. Gazze olayına çok üzülüyorum. Yani bunu her gün dile getirebilirim. Çünkü bu nasıl diyeyim, ne yapılması gerekiyorsa yapılması gereken bir şey. Gerçekten de ben de boykot ediyorum bazı şeyleri. Gerçekten de çok üzülüyorum. Hani elimizden gelen hiçbir şey yok. Hani dua ediyoruz ama biz de hani elimizden geldiği kadar işte sosyal medyadan olsun, işte elimize aldığımız ürünler olsun boykot etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hani bilmediğimiz bazı ürünler olabiliyor. İşte diyorum ya, ne yapacağımızı bilemiyorum. Bazen çocukların canı kola istiyor. Gidiyorum BİM'in kolasını, yerli kolasını alıyorum. Lee Kola. Artık o şekilde yani ben de yani kendi çapımca almıyorum açıkçası. Ama bilmediğim bazen markalar oluyor. Mesela yıllardır kullandığınız Türk malı sanıyorsunuz. Gerçekten de bakıyorsunuz o ürün ve diyorsunuz da almayayım, başka bir şey alayım. Hani başka yan yani ürünü yine Türk malı olarak almaya çalışıyorum elimden geldiğince. İnsanız sonuçta. Ya tabii ki de mesela şey oluyor. İşte ya çok detaylara da girmek istemiyorum. Şimdi bazıları diyor yani sonuçta satılıyor, alıyoruz hani vesaire vesaire ama binlerce can vefat ediyor diyor. Ya onlara da saygı duyuyorum. Onlarda da bir şeyim yok. Hani bir geçip de Starbucks'ı basıp da <laughs> kahve dökmem, kimseye saygısızlık yapmam. Ama elimden geldiğince çocuklarıma da kendime de yani öğütlüyoruz. Çocuklar bile mesela zaten dışarıda yemek yemiyoruz açıkçası. Öyle bir şeyimiz yok. Geçen de bir yerden geçiyoruz işte. İşte anne bile şöyle diyor. Kesinlikle burada diyor yemek yenmemeli falan diyor. Nereden diyorum biliyorsun? Anne gördüğüm bir arkadaşlarım da diyor. Tamam diyorum. Artık herkesin kafasına kazınmış haberlerin ilk dakikasında ben sürekli ilk dakikaları Gazze haberleri oluyor. Zaten ilk dakikaları şehit haberleri oluyor. Bu son 2-3 gündür gözyaşlarımı tutamıyorum. Çok üzülüyorum. İşte elden gelen de bir şey yok. Ne yazık ki. Bugün işte hastaneden geldik. Az önce Abdullah Can'la işlerimiz vardı. Değil mi? Çok böyle koşuşturmacalı günler geçiriyoruz. Bunlar da geçecek inşallah. Her şey güzel olacak.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Almina da bir futbol kulübüne yazıldı. Abisinin <laughs> gittiği futbol kulübü Yeni Doğan Spor. Zaten futsaldaydı. Salon sporu değil de dedi, futbol olarak dedi istiyorum, devam etmek istiyorum. Ben dedim hani sen bilirsin Almina. Futbol olarak o da devam ediyor. Biraz ürkek, böyle nasıl diyeyim. Pek futbolun ona göre olduğunu düşünmüyorum. Alışırsa hani, ama Deniz ilk yaptığı zamanlar hiç şey değildi. Ama pek ona göre değil gibi geliyor ama onun da hevesini kırmak istemiyorum. Çünkü çok böyle hani koşması çok güzel, atletizmde gerçekten de çok yatkın. Ama futbola yatkın olduğunu şu anda erken benim için konuşmakta ama çözemedim gitti. Her şeyin hayırlısı. Bugün sınavları var. Birisinin okuma becerileri, Almina'nınki okuma becerileri sınavı, Deniz'in çevre iklim değişikliği sınavı var bugün. Yarın ikisi de ortak sınav İngilizce. 5'e gidiyor Almina biliyorsun, 8'e Deniz gidiyor. Bugün de çok sevdiğim bir kardeşim Deniz'e biraz İngilizce dersi öğretmeye geldi. Öğretmeye derken işte tekrar yapacaklar konuları. Akşam okul çıkışında bize gelecek. O şekilde oturur, sohbet, muhabbet hep beraber. İşte onlar biraz ders işlerler. Bir saatlik bir vakti varmış. Bize gelip Deniz'le birlikte İngilizceyi gözden geçirecekler. Yarın sınav olduğu için. Biraz Deniz geriden geliyor. Çünkü bayağı konuları biliyorsunuz. Deniz ne kadar diyeyim, bir ay kadar okula gitmedi. <clears throat> Yani yine konularda biriktikçe ne oluyor? Eksikliklerimiz çok oluyor. Haylazlıkları oldu, yaramazlıkları oldu. Yani bu işte ergenlik dönemi işte biraz bu elini bahane etti vesaire. Yine 10 dakika süre kadar yazıyor ama sonradan batışma oluşuyor işte. Plastik cerrahtan işte yılbaşından sonra oraya da gideceğiz, göstereceğiz. Bu şekilde koşuşturmacalı bir günler yaşıyoruz. Burada sakın sanmayın acındırak yapıyorum, yok bilmem ne. Bazı insanlar hemen art niyetli anlıyorlar. Şükür halimize diyelim, ne diyelim, her şeyin hayırlısını versin Rabbim diyelim. Ve ben burada dururken bir yandan da poşette benim pazım vardı. Onu da doğrayayım diyorum. Hem de oturma odasına girmeden önce işte ise ilk önce doğrayayım. Ondan sonra yıkarım güzel. Pazımı da kavurayım. Yarına ya da akşama hazır olsun diye düşünüyorum. Vallahi ev işte yıkarım güzel.
Pazının uçlarını kullanmayı düşünmüyorum. İlk önce güzelce doğrayacağım ben pazımı. Ondan sonra güzelce yıkayayım diye düşünüyorum. Yani 4-5 kere yıkarım kumunu, toprağını. Nasıl ıspanağı doğrayıp da yıkıyoruz. Bunu da bu şekilde yıkayıp böylece kavurayım diye düşünüyorum. Düşünüyorum değil, böyle yapıyorum. Uçları sert olabileceği için uçlarını kullanmayacağım. Normalde uçlarından bayağı yani ayrı kavurmalar oluyor. İşte turşusu oluyor. Bayağı şey var. Hatice annem de bana kızacak. Uçlarını niye ziyan ettin diye. Ya da dursun. Onlardan annemi arayıp sorarım. Uçlarını diyorum kullanmadığım için, çok sert olacağı için kullanmıyorum. Yoksa bir amacım yok. <laughs> Ya da bir yufka alırım akşama. Çay demliyorum. Şimdi öğretmen de gelecek. Ya da başka bir şey yaparım. Ya da kavururum bunu. Ya da öğretmene yine bir sufle yaparım diye düşünüyorum. Kahve, sufle. Aslında öğretmen değil, çok sevdiğimiz bir ablamız. İşte Deniz'in ablası, çok sevdiğimiz bir insan. Bayağı bayağı harita mühendisi. İşte KPSS'ye hazırlanıyor. Ama Deniz'e de gönüllü olarak yardım ediyor. Yardımcı oluyor ara ara. Allah razı olsun ondan da. Vallahi hakkını ödeyemem. Güzel kardeşimin. Şunu birazcık su ekleyeceğim. Yıkayacağım bunu da. Bunları da keçi mi keçi diyorum. Kuzu yer mi, yemez mi? Biliyorsunuz biz hiçbir şeyi ziyan etmeyi sevmiyoruz. Gerçekten de. Bazen unutabiliyorum. O da ayrı bir şey. Ama çoğunlukla bizim her şeyimiz bitiyor. Çocuklar için yesinler, vitamin alsınlar işte vesaire. Buna da çok azıcık sirke ekleyeceğim. Ondan sonra beklesin. Bunu da 3-4 kere yıkayıp kavururum. Çayın yanına akşama ya da bir yufka alırım diyorum. Börek yaparım yanına. Değil mi? Alternatifler çok.
Kavrulup sabah bile çayın yanında yenilebilir. Yani biz burada köyümüzde ot kavurması meşhurdur. Ben pazının tadını ayrı bir seviyorum. Çok lezzetli oluyor gerçekten de. Azıcık şöyle sirkeli suda beklesin yarım saat. Bekledikten sonra da ben de işte ise onu 4-5 kere yıkarım. Bu da işte biraz daha şey yapar. Kanı manı da varsa gider. İşte biraz keserim bunu da. Kesebilirsem artık kesebildiğim kadar, bilmiyorum ne kadar kesilir, ne olur ne biter. Bir fikrim de yok açıkçası. Ne kadar kesilebildiği kadar. Ay. Şunu ayrı çöpe atayım şu şeyleri, parçaları. Şimdi oturma odasına geçelim. Orayı toparlayayım biraz. Evet, şu elimi süpüreyim hemen.
Ay, hiç kahvemi içmedim. Ilımış kahvemi de içeyim. Buraları süpürdüm. <clears throat> Toz alırım. Şimdi şu yan odayı düzeltmem lazım benim. Ay, nefes nefese kalıyorum hemen. Yan odayı düzelttikten sonra ondan sonra tekrar mutfağıma girip yemekleri dalmam lazım. Saat 6'ya kadar yemek işimi halledip sonra da Deniz Almine'yi okuldan almaya gideceğim. Ay. <clears throat> Koltukları veren ablamdan da Allah razı olsun. Geçen sene biliyorsunuz koltuklarım çok kötü durumdaydı. Bana koltuk gönderdi Melek ablam. Vallahi çok rahatlar. Çok böyle nasıl diyeyim? Siliyorum, kir bırakmıyor hemen. Kirini alıyor, yani şey yapıyor, leke bırakmıyor. Çok rahat. Böyle hiçbir şeyinde nasıl diyeyim, bir sene oldu, bir sıkıntı hiç yaşamadım. Yani onu da hiçbir zaman unutmuyorum. En zor günlerimde her zaman yanımda oldu. Onu da hakkını ödeyemem. Gerçekten de. Rabbim ne dileği varsa kabul etsin. Melek ablamın da gerçekten de geçen sene en zor şeylerimde yani en zor durumlarımızda hep yanımızda oldu. Şükür halimize, hamdolsun diyelim. Ne diyelim? Yani. Değil mi? Bir sıkıntı bitiyor. Çocuklarla alakalı başlıyor. Başka sıkıntı bitiyor. Başka bir sıkıntı başlıyor. Dünya hali. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey güzel olsun. Rabbim hepinizi iyi kalpli insanlarla karşılaştırsın. Takipte kalırsanız çok çok sevinirim. Uzun zamandır video atmıyorum ama bundan sonra her gün video atacağım. Allah'ın izniyle inşallah bir sıkıntı olmazsa. Hep öyle diyorum. Hep biz ertesi günü bir şey oluyor. Buna da şükür diyelim. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olursanız sevinirim. Bir beğeni atarsanız çok, yani gerçekten de çocuklarıma katkısı olur. Mutlu kalın, huzurlu kalın.